TV Kayseri ekranlarında bir indirim ve çat kapı programından hepinize merhabalar sevgili izleyenler. Makro Market ailenizin marketi dedik ve bugün de Makro Market ailesi olarak kalabalığız biraz, değil mi Mesut Bey?
Kalabalığız evet. Bülent Bey var, Nuray Hanım var. ALPASLAN 2 mağazamızın yöneticisi.
Fedakar yöneticileri. Hemen onları sizlere tanıtmak istiyorum. Nuray Hanım'la başlayacağım size.
Öncelikle hoş geldiniz. ALPASLAN 2'de mağaza müdür yardımcısıyım.
Bülent Bey.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. ALPASLAN 2'de mağaza müdürüyüm. 5 senedir de bu şirkette hizmet vermekteyim. Şirketimi çok seviyorum.
Ne güzel, biz de başarılar diliyoruz. Niçin geldik buraya efendim? Alpaslan'dayız dedik. Çat kapıya doğru yolculuğa çıkacağız. Şimdi çat kapıya gidelim, ardından yeniden burada olacağız.
Makroda alışveriş çok keyifli. Makro.
Sevgili izleyenler, Çat Kapı devam ediyor. Bu kez de neredeyiz? Alpaslan Mahallesi'ndeyiz efendim. Evet, bir eve konuk olduk. Merhabalar.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyim?
Ben Aydan İniç, ev hanımıyım.
Ne güzel, çocuğunuz var mı?
Evet, iki tane, bir kız bir oğlan.
Allah bağışlasın. Makro Market'ten alışveriş yapıyor musunuz?
Evet, yaparız.
Fişlerimiz de elimizde zaten sevgili izleyenler. Aydan Hanım'dan fişlerimizi istedik ama ben sizlerin karşısında seçmek istiyorum. Hemen Mesut Bey'e de uzatıyorum fişlerimizi.
Evet, şunun tarihi uygun. 25 TL tutarında bir alışveriş fişi.
Tabii ki de bizim için sevgili izleyenler tarih çok önemli. Son bir haftaya ait olması gerekiyor fişimizin. Fişimizin tarihi 3. ayın 4'ünde yapılmış. 25.29 TL'lik bir alışveriş yapılmış. Yerel ürünümüz var Mesut Bey.
Yok, yerel ürünümüz yok içerisinde. 25 TL çek takdim edeceğiz hanımefendiye.
Aydan Hanım'a hemen 25 TL'lik alışveriş çeki veriyoruz.
Teşekkür ederim.
Siz izleyenlere neler söylemek istersiniz Aydan Hanım?
<laughs> Beni izleyenlere sevgiler, saygılar. İyi günler ve makro marketten alışveriş etmelerini diliyorum.
İyi gün. Tamam, iyi günlerde harcayın Aydan Hanım. Hoşçakalın.
İyi günler.
Sevgili izleyenler, Alpaslan bölgesinde Çatkapı yolculuğumuz devam ediyor. Bugün ekip olarak kalabalığız. Nuray Hanım da bize eşlik etmek istedi. Hoş geldiniz bizimle birlikte Çatkapı'ya Nuray Hanım.
Bugün bizim bölgede dolaştığınız için müşterilerimizle birebir görüşmek istedim. O yüzden eşlik edeyim dedim.
Çok güzel oldu iki bayan olarak. Hemen yanımızda da bir beyefendi var. Fişlerini sizden önce istedik efendim. Fişlerimiz desteli bir şekilde geldi. Ama fişleri seçmek Mesut Bey'e düşüyor. Ben hemen yumurtayı sizden alayım. Öncelikle size yumurtamızı ikram edelim efendim. Bu arada da sizi kısaca tanıyalım.
Kabul etmiyorum. <laughs>
Hayır, fişlere de bakacağız. Sadece yumurta değil.
Bir şey günlük en az 30 sefer ben <laughs> alışveriş yapıyorum.
Biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Poyraz Apartmanı görevlisiyim.
Sürekli bak Halit.
İsim nedir efendim? Halit Bey kaç yaşındasınız?
52.
Kaç çocuk var?
4.
Sürekli makro marketten alışveriş yapıyor musunuz?
Bura kuruldu kurular.
Ne güzel.
Öbürüne de giderdim de seyrek giderdim.
Buradaki şube.
Öbürüne bazı indirim günlerini takip eder giderdim şuraya.
Halit Bey bizim sürekli müşterilerimizden günlük mutlaka uğrar.
En az kaç sefer?
Fişimiz seçildi sevgili izleyenler bu arada. 33.76 TL'lik alışveriş yapmış Halit Bey. Halit Bey size sadece yumurta değil, alışveriş çeki de vereceğiz. Hemen Mesut Bey çeklerimizi çıkartıyor bu arada da. Mesut Bey 30 TL'lik sanırım.
30 TL çek veriyoruz Halit Bey'e alışverişi karşılığında teşekkür ediyoruz ilgisi için kendisine.
Bunu istediğim zaman kullanabiliyor muyum?
Tabii dilediğin zaman kullanabilirsin.
İyi günlerde kullanın. Hayırlı alışverişler Halit Bey. Sevgili izleyenler, Nuray Hanım, Mesut Bey ve ben Çat Kapı'ya devam ediyoruz. Alpaslan Mahallesi'ndeyiz ve bu kez de Ali Tucer kapısının önündeyiz. 2 numaralı kapı, hemen ziline bastık. Tıkladık da kapıyı. Merhabalar. Makro Market Çat Kapı.
Aa, sağ olun, teşekkürler. Marko'dan mı geliyorsunuz?
Evet, Makro Market Çat Kapı'dan geliyoruz. Ali Bey değil mi? Sizi tanıyabilir miyim Ali Bey?
Efendim ben bu Alparslan Mahallesi Avcılar Apartmanı'nda oturuyorum. Oldu devamlı yani biz alışverişimizi zaten sizin oradan yapıyoruz burada. Aşağıdaydı yani hani devamlı oraya gidiyorduk. Burası açılınca daha yakın oldu. Her şeyi de buluyoruz, memnunuz. İstediğimiz her şey var.
Ne güzel. Makro Market'ten alışveriş yapıyor musunuz Ali Bey? Fişiniz de vardır o zaman evde. Saklıyor musunuz fişlerinizi?
Saklıyoruz ama bakayım.
Tamam. Ali Bey fişlerini aramaya gitti sevgili izleyenler. Biz de bu arada bekliyoruz. Sürekli Makro Market'ten alışveriş yapıyormuş. Fişini sanırım buldu. Geliyor Ali Bey fişlerle birlikte. Hemen fişleri alıyoruz. Neden? Tarihini ve tutarlarını kontrol edeceğiz hemen.
77 TL tutarında fişimiz geldi. Hemen yerel ürünlerine bakalım. Yerel ürünümüz de var fiş içerisinde. 7 TL tutarında sütaş tereyağı. Aynı zamanda vitamin yumurta var fiş içerisinde 8 lira 90 kuruş. Toplamda 77 TL tutarında fişimiz, yerel ürünleriyle birlikte 100 TL çek veriyoruz.
Ne güzel. Toplamda Ali Bey'e bugün 100 liralık bedava alışveriş çeki vereceğiz efendim. Neden? Fişin içerisinde yerel ürün de var. Normalde fişin tutarı 77 lira ama yerel ürün tercih ettiği için toplamda 100 liralık alışveriş çekini bizden kazandı.
Allah razı olsun, teşekkür.
İzleyenlere neler söylemek istersiniz Ali Bey?
Vallahi tavsiye ederim her zaman için yani buradan alışveriş yapsınlar. Oldu her şey de bulunuyor. İstediğimiz yani her ürün bulunuyor yani meyvesinden sebzesinden. Burada yani siz hizmet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun. Var olun.
İyi günler diliyoruz. İyi günlerde kullanın alışveriş çekinizi.
Sevgili izleyenler, Makro Market kazandırmaya devam ediyor efendim. Bu kez de yine farklı bir kapının önündeyiz. Merhabalar. Sizi tanıyabilir miyim?
İsmim Fatma Donat.
Fatma Hanım, ev hanımısınız sanırım. Makro Market'ten alışveriş yapıyor musunuz?
Sürekli oradan alıyorum. Başka hiçbir markete gitmiyorum.
Evet, tesadüf geldik zaten. Siz kapıyı açınca Nuray Hanım dedi sürekli müşterimiz. <laughs> İlk etapta fiş aradınız aradınız çıkmadı. Sonradan fişimiz geldi sevgili izleyenler. Fişimizi alabilir miyiz? Fatma Hanım getirdi fişimizi. Hemen fişimizi Mesut Bey'e veriyorum. 3. ayın 6'sında bir alışveriş yapılmış. Mesut Bey fişimizi kontrol ediyor.
45 TL tutarında fişimiz var. İçerisinde yerel ürün var. Bakpiliç firmasından baget alınmış. Onu da ilave edince 50 TL tutarında çek vereceğiz.
Ne güzel, 50 liralık bizden Fatma Hanım bedava alışveriş çeki kazandınız. Seni de bu tarafa doğru alabilir miyim canım? Gel. Gel sen de gel. Abisi onu da çeker misin? Bak kaçıyor kameradan. <laughs> Nuray Hanım da size şu şekilde.
Hediyesi şöyle vereyim. Sürekli gelen bir müşterimiz olduğu için yine yüzüm direkt güldü. Çok memnun oldum sizinle karşılaştığımıza. Teşekkür ederiz.
Fatma Hanım, alışveriş çekinizi iyi günlerde harcayın. İyi günler diliyoruz efendim. Hoşça kalın. Sevgili izleyenler, Alparslan'da Çat Kapı'ya devam ediyoruz. Bu kez de Yasemin Hanım'ın yanındayız ama maalesef ki fişimiz buradan çıkmadı. Biz kendisine teselli armağanlarımızı veriyoruz. Vitamin yumurtadan 30'lu yumurtamızı verdik. Ayrıca Makro Market'e ait Makrovizyon dergimizi de kendisine verdik. İzleyenlere neler söylemek istersiniz?
Makro market, ailemizin marketi, her zaman biz makro market tercih ediyoruz.
İyi günler diliyorum efendim.
Makroda alışveriş çok keyifli. Makro.